Değerli basın mensupları merhaba. Bugün Iğdır'ın kangrenleşen birkaç tane sorunu dile getireceğim. Özellikle güncel, aktüel sorunlarıyla ilgili birkaç konuyu dile getireceğim. Maalesef Iğdır'da Türkiye Cumhuriyeti Devleti yetkilileri tamamıyla bütün iş ve işlemleri A K P İl Başkanı'nın adeta inisiyatifiyle gerçekleştirme durumları söz konusu. Bunu niçin söylüyorum? Bakın, birçok defa dile getirdik. Birçok defa T B M M kürsülerinde bu konu üzerine konuştum. Iğdır'ın bir anjiyo cihazına ihtiyacı var. İşte bunun getirilmesiyle ilgili ben ve başka siyasetçi arkadaşlarımız çok defa dile getirdik ve nihayetinde baskılarımız neticesinde Iğdır'a bir e, anjiyo merkezinin kurulması kararı verildi ve cihaz gönderildi. Cihaz gönderildikten sonra, orada kurulum yapıldıktan sonra bakın, Iğdır Valisi, A K P İl Başkanı, A K P bir önceki, iki, iki dönem önceki milletvekili adayı kaybetmiş, kazanamamış milletvekili adayı. Şimdi kendisi kayyumun yardımcısı, kayyum yardımcısı olarak atandı. Benim dönemimde iki bin on sekizde milletvekili adayı, aynı zamanda A K P'nin il başkanlığını yapan şahıs, yine bir önceki dönem il başkanlığını yapmış, yine A K P Merkez İlçe Başkanı, bu arkadaş da İl Sağlık Müdürü. Başhekimler de arkada hiç görünmüyor. Garibimi atmışlar arkaya. Anjiyo merkezinin açılışını vali ve A K P erkanı beraber açıyor. Yani devlet, devlet Iğdır'da A K P olmuş. Devlet Iğdır'da A K P olmuş. Vali A K P'nin il başkanlarıyla adeta açılışlar yapıyor, konuşmalar yapıyor, ziyaretler gerçekleştiriyor ve A K P'nin bütün çalışmalarını devletin kamu kuruluşlarında yürütüyor. Bunu valilik yetkisine dayanarak yapıyor. Bakın, bu suçtur. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin valilik yetkisi verdiği bir kişi adeta bir siyasi partinin üyesi, yöneticisi gibi çalışıyor. Ve bir kamu kuruluşun bir bölümünün açılışını A K P ekranıyla, er, er, erkanıyla açıyor, yöneticileriyle açıyor. İl milletvekilleri var mı bu kurdeleyi kesmede? İki il milletvekilinin ikisi de yok. Başka siyasi parti var mı? Yok. Peki sivil toplum örgütleri var mı? Yok. Peki hastanenin kendi başhekimi var mı? Yok. Ne var? Rezalet. A K P'nin il başkanı, A K P'nin Bir önceki dönem il başkanı ve milletvekili kaybetmiş olan milletvekili adayı, A K P'nin ondan önceki kaybetmiş olan milletvekili adayı, aynı zamanda kayyum yardımcısı ve A K P Merkez İlçe Başkanı. Kimler var? Kareye bakar mısınız? Full onlar. Ortalarında vali. Böyle bir rezalet hiçbir ilde görülmemiştir. Böyle bir parti devleti hiçbir ilde görülmemiştir. Zaten bunun başka belgeleri de var. Yani A K P'nin Iğdır'da bir parti devletine her şeyi dönüştürdüğünün kanıtları da ayrıca elimizde var. Onu da söyleyeyim. Şimdi bu kayyum efendi, vali efendi, böyle işte bir siyasi partinin yöneticisi gibi çalışan vali efendi ne yapıyor Iğdır'a? Ben söyleyeyim. Bin bir emekle bizim belediye eş başkanlarımızın çıkardığı bin bir girişimle büyük emeklerle çıkardıkları Avrupa Birliği'nden aldıkları fonla altyapı hizmetleri için çıkardıkları fonu alelacele ihaleye çıkardı ve A K P'nin yandaşlarına, ki içinde A K P'li yetkililerin, eski milletvekillerinin ortak olduğu söylendiği, söylenen, iddia edilen bir ihale yaparak bu şirkete verdiği söyleniyor. Ve o şirket Iğdır'ın bütün her alanını şu şekilde sökmüş, alelacele ihaleyi bitirmeye çalışıyor. Kullandığı ürünlerin çoğunun da, yani boruların, işte oradaki isale hatlarının çoğunun da niteliksiz, standartlara uymayan ve aynı zamanda aslında orada kullanılmaması gereken ürünler olduğunu biliyoruz, duyuyoruz. Bu konuyla ilgili birçok vatandaşımız sosyal medya e, mecralarında savcılara çağrılarda bulunan, bulundular. Vatandaşlarımız, yurttaşlarımız bunu yaptı. Borular e, uygun kalitede kullanılmıyor, uygun standartta kullanılmıyor diye. Yine belediyenin kaynaklarının, belediyenin araçlarının bu ihaleyi alan yandaş firmaya peşkeş çekilerek kullandırıldığını, orada onlara, o firmaya rant alanı açıldığını biliyoruz. Bu firma Iğdır halkına adeta bu yaz ortamında bir eziyet yapıyor. Niçin bir eziyet yapıyor? Bu şekilde bütün mahalleleri bir anda niçin söküyor? Çünkü A K P iktidarının bugün ya da yarın düştü düşeceğini çok iyi biliyor. Yani A K P iktidarının iktidarı kaybedeceğini, her an E, bu konuda ciddi sıkıntı yaşanacağını, bir seçim olma ihtimalini göze alarak Iğdır'ın mahallelerini teker teker söküp teker teker altyapını ısını yapması gerekirken hepsini bir anda söküp alelacele yapmaya çalışıyor. Bunun neticesinde ne oluyor? Bunun neticesinde de Iğdır halkı bu yazın ortasında toz, toprak ve adeta böyle bir zulüm yaşıyor. Yani oraya gitseniz emin olun herkesin bir yaz dönemi içerisinde kronik bronşit hastalığına yakalanacağını görürsünüz. Dayanılmaz bir toz, dayanılmaz böyle çukurlar, yollarda arabaların gitmesi artık imkansız hale gelmiş. Belediyenin itfaiye araçlarının birkaç yol dışında hiçbir mahallede sulama yaptığını görmedim. Tozu engelleyecek hiçbir çalışma yaptığını görmedim. Çünkü dertleri bir an önce orada o ihaleyi baştan savmayı yapıp paralarını alıp A K P iktidarı düşmeden paralarını alıp sıvışmak istiyor o ihale sahipleri. Ama biz buradan şunu söylüyoruz. Iğdır sahipsiz değil. Iğdır'ın hakkını sonuna kadar savunacağız. Bu projeyi çıkarmak için, bu fonu almak için bizim Halkların Demokratik Partisi'nin belediye eş başkanları kaç dönemdir uğraşıyor, kaç dönemdir emek veriyor. Bu yapılan zulmü emin olun hesapsız bırakmayacağız. Bu halka yapılan zulme sonuna kadar emin olun e, takipçisi olacağız. Hesabını soracağız. Şimdi demin dedim ki Iğdır'da devlet bütün her şeyi A K P iktidarı, A K P il başkanlığı üzerinde yürütme anlayışı geliştiriyor. Bunu da kimin üzerinde yapıyor? Vali. Vali üzerinde yapıyor. Bakın resmi kanıtıdır. Resmi kanıtıdır. Her yere A K P il başkanıyla gidiyor. Her açılışı, her işlemi A K P il başkanıyla beraber yapıyor. Hatta A K P il başkanı, merkez ilçe başkanı belediyenin çalışmalarını belediyede gidip denetliyor. Hatta öyle iddialar var ki insan dile getirmekten ar ediyor. Onu da ayrıca başka zamanlarda dile getiririz. Yine bakın bir sosyal medya mecrada bir tane A K P'nin yöneticisi şunu söyledi. Dedi ki çalışmalarımız son hızla devam ediyor. Kamu kuruluşlarına görevlendirilen yöneticilerimiz şunlardır diye bir liste paylaştı. Yani A K P Iğdır'da il yöneticilerinden oluşan bir kayyum sistemi uyguluyor. Nasıl uyguluyor? Şöyle söyleyeyim. Mesela Iğdır Adliyesi ile Iğdır Barosu Cezaevi Defterdarlık Tapu Üç tane yöneticisine zimmetliyor. Kayyum olarak onları atıyor. O bölgede ya o kurumda ne yapılacaksa o ilk üç kişi karar veriyor. Yine Iğdır Belediyesi Çevre Şehircilik Müdürü Özel İdare D S İ Sulama Birliği İlafet böyle bir belgeyi kendi yöneticileri, merkez ilçede görevli olan bir yöneticileri paylaştı. Dedi ki kamu kuruluşlarından sorumlu olan kişiler bunlardır dedi. Yani aslında çevre şehirciliğe, belediyeye, D S İ'ye, Sulama Birliği'ne veya işte cezaevine, Iğdır Adliyesi'ne, postaneye, Türk Telekom'a, yani aklınıza gelebilecek bütün kurumlara A K P'nin yöneticilerini, isimleri de burada var. Yazmışlar zaten kendi yazıları. Onları da okuyabilirim ama onları görevlendirmişler. Birinin Türk Telekom'la bir işi mi var? Bir atama mı yapılacak? Bir ihale mi var? Gidip o kişiden icazet alacak. Bunun adı budur. Bunun adı budur ve o A K P'li yöneticiler bu şekilde görevlendirildiğini kendileri sosyal medyada paylaştılar. Belki de başka rant, maddi çıkar onları da yapıyorlardır, onu bilemeyiz. Bu savcılığın ortaya çıkaracağı bir durumdur. Ama bunun adı bu sistemde kayyum sistemidir. Kamu kurumlarına bu şekilde kayyum atanması suçtur. Savcılığı göreve davet ediyoruz. Iğdır Cumhuriyet Savcısını bu konuda göreve davet ediyorum. Suç işlendi. Ve kendileri paylaştılar. Sonra zaten aynı yöneticinin sayfasından bir iki saat sonra alelacele kaldırttılar o paylaşımı. Rezil bir şey olduğunu, suç olduğunu biliyorlardı, kaldırttılar. Tabii o sırada paylaşımın görüntülerini e, basın mensupları ve yurttaşlarımız almıştı e, ve o görüntüleri bize ulaştırdılar. Ki e, yine sisteme yakın bir tane basın mensubunun e, kendisi de aynı şeyi yazdı. Dedi ki siz kayyum mu atadınız kurumlara? Haberimiz mi yok? Doğrudan teminler, ihaleler, işte sözleşmeler, işe alımlar, her, her birisi demek ki bu kişilerin üzerinden yürütülüyormuş. Bu e, resmen kayyum uygulaması. Şimdi gelelim diğer bir konuya. Bakın Iğdır artık resmen torpilin, yandaşçılığın, rezaletin, suçun, keyficiliğin e, döndüğü bir ile döndü. Bakın yüz on iki acil e, komuta merkezine, e, çağrı merkezine bir alım yapılıyor. Üç kişilik bir alım. Ve bu üç kişilik alım için bir sınav yapılıyor. O sınavda birinci olan kişiler var. İşte Baran Koyi, Berfin Bektaş ve Semanur Çakmak. Bir de sonuncu olan kişiler var.
Onlar da Tuğba Koçak, Muhammed Faruk Dağhan, Zeynep Turan. Yani on dört kişi mülakata çağır, çağrılıyor. İlk üç var, bir de son üç var. Bilin bakalım kimler alınmış. Sizce? Normalde insan şöyle düşünür. seksen sekiz puan alan insan alınır, seksen bir puan alınır, alanlar alınmaz diye düşünürsünüz değil mi? Hayır. A K P iktidarı döneminde öyle yapılmamış. seksen sekiz puanla al-, birinci olan kişi alınmamış, ilk üç alınmamış, son üç alınmış. Ve tahmin edin, Iğdır'da çağrı merkezine alım yapılıyor. Alımı Iğdır Valiliği üzerine yap-, yapmaları gerekirken mülakatı götürüp Mardin'de yapıyorlar. Mardin Valiliğinde bunun mülakatını yapıyorlar. Yine işin enteresanlığına bakın. İtiraz süresini bir güne sınırlı tutuyorlar ve bizzat başvurmasıyla ilgili e, madde koyuyorlar. Yani insanlar gidiyor, Iğdır'dan çıkıp ta Mardin'e gidiyor. Mardin'de mülakata giriyor. Mardin'deki mülakatta ilk üç değil, ilk üç enteresan bir şekilde Kürt olduğu için alınmamış. Son üç kişi alınmış. Devasa bir puan farkı olmasına rağmen yine yani hukuksuz bir şekilde itiraz da yapılmaması için Mardin'le Iğdır ili arasındaki mesafe herhalde hesaplanarak bir günde ulaşılamayacağı hesaplanarak orada itiraz süresi de bir günle kısıtlanmış. Yani bu kadar keyfilik, bu kadar torpil, bu kadar rezaletin olduğu bir ile dönüş. Bunlar kimin yüzünden oluyor? Bunlar Vali Efendi'nin yüzünden oluyor. Bunlar oraya adeta kayyum e, mantığıyla çöken A K P iktidarının yüzünden oluyor. Bakın, belediyeye kayyum atayıp gasp etmelerinin temel sebebi aslında orada milyonlarca avroluk daha önceki belediyemizin aldığı fon nedeniyle çökmüşler. Yani o ihaleyi kendi yandaşlarına vermek için, o ihaleleri, o rant alanlarını vermek için belediyeye çöktüler, gasp ettiler. Maalesef bu şekilde bir durumla Iğdır karşı karşıya. Yine Iğdır'da bir doğa katliamı söz konusu. Bakın, çok kurak bir yerdir. Türkiye'nin en kurak illerinden birisidir Iğdır. Yağışın en az düştüğü illerden biridir ama şöyle söyleyeyim, suyu boldur. Çünkü Aras Nehri vardır. Ama orada kamuya ait ağaçların hiçbirisinin Tarım ve Orman Müdürlüğü tarafından sulandığını görmedim.
Iğdır'da kent ormanının karşısında eski işte e, Unit fabrikasının yanında kurulan orman ormandaki ağaçlar resmen kuruyor. Sapsarı hale dönüşmüş. Müdür efendi sulama aklına gelmiyor. Ama Tarım Bakanı geldiği zaman bütün Iğdır'ın yollarını, onun geçtiği yolları tabii, ara yolları değil, özellikle suluyorlar, temizliyorlar. Ya insan biraz mı hizmet etmeyi akıl etmez? Yine Koran Yaylası'nın yukarısında olan e, Ağrı Dağı, Ağrı Dağı bir koruma e, altındadır. Çünkü doğa, e, doğa zenginliklerimizden birisidir ve e, koruma altındadır. Ağrı Dağı'ndaki orman özel bir firmaya verilip bütün ağaçları kesiliyor, yok ediliyor orman. Yani resmen bir doğa düşmanlığı var, resmen bir e, orada kıyım var, resmen Iğdır'ın güzellikleri, zenginlikleri ya bilinçli bir şekilde kuraklığa terk edilerek yok ettiriliyor ya da gidip bizzat o ağaçlar kesilerek yok ediliyor. Zaten gelen kaynakların, hibelerin, kredilerin hepsinin yandaşa A K P taraftarlarına verildiğini herkes biliyor. Herkes biliyor. İşe alımlarının, İşkur üzerindeki alımlarının hemen hemen bütün listelerinin A K P ve M H P il binalarından hazırlandığını bütün Iğdır dile getirmektedir. Yani bu kadar torpil, bu kadar e, hukuksuzluk artık almış başını gidiyor. Bakıyorsunuz şehrin yukarısına Türkiye'nin en kötü havasına sahiptir Iğdır maalesef. Etrafı dağlarla çevrili olduğu için rüzgar yok, hava sirkülasyonu yok. O açıdan çok ciddi anlamda bir hava kirliliği olan bir il. Son yıllarda doğalgaz belediyemiz tarafından, belediye eş başkanlarımız tarafından getirilip yaygınlaştırıldıktan sonra bir nebze düşse de çok ciddi anlamda kötü bir havası var Iğdır'ın. Hava sirkülasyonu olmadığı için kalite anlamda. Böyle bir şehirde şehrin yukarısına kum ocağı kurdurttular. Kime? A K P yandaşı birisine. Etrafındaki köylere bakıyorsunuz, ağaçları kurumuş. İnsanların birçoğu kronik bronşit hastası olmuş ama e, rapora bakıyorsunuz, ÇED raporuna bakıyorsunuz, üç defa başvurmuş, alamamış. En sonunda iddiaya göre bir A K P'li yönetici devreye sokuyor ve on altı günde ÇED raporunu alıyor. on altı günde işlem yapılmamış, araştırma yapılmamış. Resmen orada keyfi bir şekilde kendi yandaşlarına o insanların, Iğdır halkının sağlığı e, yok edilecek e, gibi e, peşkeş çekilmiş, maalesef hiçe sayılmış. Yine bakıyorsunuz Iğdır'da çok ciddi anlamda hekim sorunu var. Maalesef ba- baktığınız zaman E, Vali Efendi gidip koşa koşa kurdele kesmeyi biliyor. Bu hastanede birçok branşta doktor yok. Ve Iğdır'da tek hastane var. Kadın doğumda tek doktor var. Dahiliyede iki doktordan fazlası yok. İnsanlar gece saat beşte gidip sıraya giriyor. Genel cerrahide aynı durum söz konusu. Çocuk cerrahisi e, çoğu zaman bulunmuyor. Yok. Çünkü tek kişi. Aynı zamanda baktığınız zaman romatoloji, endokrinoloji gibi alanları bulmak imkansız. Hemen hemen Iğdır'da her gün üç yüz ile beş yüz arasında insan çevre illere sağlık hizmetini almak için gidiyor. Yani yirmi birinci yüzyılda, yani iki bin yirmi birde insanlar çevre illere sağlık hizmetini almaya gidiyor. Ve Vali Efendi koşa koşa anjiyo merkezinin açılışını yapmaya gidiyor. Peki oradaki doktor sayısına bakıyor mu? Yok. Peki oradaki sağlık emekçilerinin yaşadığı koşulları görüyor mu? Yok. Onlara yönelik bir çözümü var mı? Yok. Kamu kuru, kuruluşları üzerindeki A K P'nin tahakkümünü kaldıracak bir tutumu var mı? Yok. Tam tersi, o tahakkümü meşrulaştıran, o tahakkümü daha da derinleştiren e, kurum yöneticilerine bakın, ben benim yanımda aynı zamanda siz bu insanlardan talimat alacaksınız, bunların dediklerini yapacaksınız tarzında bir görüntü veriyor. O açıdan biz bu görüntüyü kınıyoruz, reddediyoruz. Ee, bunun da peşine düşeceğimizi özellikle e, belirtmek istiyorum. Ee, Iğdır halkı sahipsiz değil, Iğdır sahipsiz değil. Iğdır Türkiye'nin en güzel şehirlerinden birisidir. Sonuna kadar hakkını, hukukunu savunmaya devam edeceğiz. Kimsenin Iğdır'ı veya Iğdır insanlarını bu kadar e, hakkını gasp etmeye e, gücü yetmez. Gün gelecek bunun, bunların hepsinin de hesabını Iğdır halkı sandıkta e, soracaktır diyorum. Ben e, herkesi saygıyla selamlıyorum. Teşekkür